Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Abbasiler. Emevilerin Türkler ve Abbasiler tarafından yıkılmasından sonra Abbasi Devleti kurulacaktır. Kurucusu Ebul Abbas Abdullah. Başkenti güçlü oldukları yer Bağdat'a taşıyacaklar arkadaşlar Abbasiler. Abbasiler İslam medeniyeti dönemindeki en uzun ömürlü devlettir. yedi yüz elli birden bin iki yüz elli sekize kadar yaşayacaktır. Adalet ve hoşgörüleriyle biliniyorlar ve İslamiyet'in hızlı yayılmasıyla bilim ve kültürde çok ilerlemeleriyle biliniyorlar Abbasiler arkadaşlar. Emevilerin mevali politikasının yerini onların döneminde ne aldı arkadaşlar? Abbasilerin ümmetçi politikası aldı. Yani Müslümanların kardeşliği politikası arkadaşlar. Evet, bütün Müslümanlar eşittir ve kardeştir. Bütün Müslümanlar bir çatı altında olmalıdır. Ve Müslüman olmayanlara da adalet ve hoşgörüyle yaklaşılmalıdır mantığı ile ümmetçi politika gütmüştür Abbasiler. Onların döneminde bu yüzden İslamiyet'in yayılışı son derece hızlı olurken İslam toplumunda da bir barış, kardeşlik ve kaynaşma olmuştur arkadaşlar. Ve yedi yüz elli bir Talas Savaşı'yla ne yaptılar? Talas Savaşı'yla ya da savaşında Çin'e karşı Türklerle ittifak kurdular ve zafer kazandılar. Biliyorsunuz Talas Savaşı Türkler için ve Türk tarihi açısından da son derece önemli bir savaştır. Bu devletin yani Abbasilerin en parlak devri Harun Reşit arkadaşlar ve oğulları Memun ve Mutasım devri olacaktır arkadaşlar. Evet, Memun devrinde arkadaşlar Harun Reşit'in oğludur. Memun devrinde Beytül Hikme adıyla, bunu unutmayasınız arkadaşlar, çok önemlidir. Beytül Hikme adıyla bilinen tercüme bürosu, bakın yaptığı özelliklere bakın, gördüğü işlevlere bakın. Tercüme bürosu, kütüphane, kıraathane ve daha sonra sistemli bir medrese görevini gören yeni eğitim kurumları açıldı. Evet, bu eğitim kurumları İslam medeniyetinin değişim ve dönüşümünün öncüsü olacaktır. Beytül Hikme. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çok önemli. Es- ve bu Beytül Hikme'lerde eski Yunan, Hellen ve Hint eserleri Arapçaya çevrilerek Beytül Hikme'lerde okutuldu. Ve böylece, böylece arkadaşlar İslam Rönesansı başladı. Bakın bu da önemli ha. İslam Rönesansı Abbasiler tarafından başlatılmıştır arkadaşlar. Evet, Mutasım devrinde ise, Mutasım, Harun Reşid'in diğer oğlu Mutasım devrinde ise Türkler önemli görevlere getirildiler arkadaşlar. Ve Türkler için Samarra şehri kuruldu. Oraya yerleştirildiler. Türk olmayanlarla evlenmelere yasaklandı. Orta Asya'dan Türk kızları getirildi, onlarla evlendirildiler. Amaç savaşçı özelliklerini yitirmesinler diye. Ayrıca Türklerin savaşçı özelliğinden yararlanmak için Bizans sınırında kurulan, Abbasiler tarafından kurulan Avasım dediğimiz savunma hatlarına, şehirlerine Türkler yerleştirildi. Bizans'a karşı önemli başarılar elde ettiler. Mutasım'dan sonra Abbasilerin siyasi yetkilerinin zayıfladığını görüyoruz. Özellikle Selçuklu Sultanı kimin? Tuğrul Bey'in, değil mi? Tuğrul Bey'in bin elli beş Bağdat seferinin ardından Abbas halifelerinin siyasi yetkilerine son verilecek. Türkler İslam dünyasının siyasi lideri olacaktır arkadaşlar. Abbasilerin zayıflamasıyla ülkede birçok isyan çıkacaktır ve bu isyanları bastırmak için bir teşkilat kurulacak. Adı Divanı Zenadıka. Evet. Divanı Zenadıka denilen isyanları bastırmakla görevli bir teşkilat kurulacaktır. Ama Abbasilerin zayıflamasına çare bulunamayacaktır. Abbasilerin zayıflamasıyla Tevaifi Mülük denilen arkadaşlar, Tevaifi Mülük denilen devletçikler doğmuştur. Tolunoğulları ve Akşitler gibi devletler, Büveyhoğulları gibi devletler bu Tevaifi Mülük'e örnektir. Bizdeki beyliklere benziyor arkadaşlar bu devletçikler. Ve bin iki yüz elli sekiz yılında Moğol İlhanlıların, Moğol İlhanlıların ve Cengiz'in torunu olan Hülagü'nün Bağdat'ı yakmasıyla Abbasi Devleti yıkılmıştır arkadaşlar. Abbas halifesi ve ailesi Mısır'a kaçacak bin iki yüz elli sekizde Memlük Sarayı'na, bir Türk devletinin sarayına Mısır'da sığınacaklar ve bin iki yüz elli sekizden bin beş yüz on yediye kadar Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethedip Memlük Devleti'ne son verdiği tarihe kadar Mısır Memlük Sarayı'nda misafir olacaklardır. Biraz fazla misafirlik olmuş gerçi de iki yüz elli yıldan fazla süren bir misafirlik olmuş arkadaşlar. Evet, işte bu süreç içerisinde Memlük Devleti İslam dünyasının siyasi liderliğini üstlenecektir. Abbas halifesinin en çok desteklediği devlet olarak arkadaşlar. Evet, Abbasiler bu arkadaşlar bir örnek soruyla, tarihçiden bir örnek soruyla devam edecek olursak Abbasilerin eski Yunan, Hellen ve Hint eserlerini Arapçaya çevirerek Beytül Hikmeler'de okutmaları. Evet, Beytül Hikmeler'de okutmaları. Özelliklerinden hangilerini benimsediklerine kanıt olarak gösterilebilir? Evet, sorumuz bu gençler. Evet, peki şimdi eski Yunan, Hint, Hellen eserlerini Arapçaya çevirip Beytül Hikme dediğimiz medreselerde okutmuşlar. O zaman bu bir kültürel etkileşim midir? Evet, o kültürlerden bazı unsurları alacaktır Abbasiler. Bu bir kültür etkileşimidir. Peki eski Yunan, Hint, Hellen fark etmiyor. Bilim neredeyse gitmişler, bulmuşlar, almışlar, Arapçaya çevirmişler. O zaman bilimin evrenselliği ilkesine inanıyorlar. Yani bilimin dini, imanı, milleti olmaz arkadaşlar. Neredeyse bulup alacaksınız insanlığın yararına olan bilgiyi ve teknolojiyi. Peki dini bilimlere öncelik verdiklerini söyleyebilir miyiz?
Hayır, çünkü burada hangi bilimleri aldıklarını söylemiyor. Yani dini bilimler mi, akli bilimler mi? Ki netekim dini bilimler olma ihtimali yok. Niye yok? Eski Yunan, Hint, Hellen bunlar Müslüman değil ki dini bilimleri alalım. Değil mi? Kur'an, hadis, fıkıh, kelam bunları almıyoruz ki. Değil mi? Ne alıyoruz? Tarih, coğrafya, psikoloji, matematik, sosyoloji değil mi? Tarzında tıp gibi, astronomi gibi pozitif bilimleri alıyoruz tabii ki burada. O yüzden üç olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu? Cevabımız bir ve iki seçeneği olacaktır ve D seçeneği olacaktır genç kardeşlerim. Evet, Abbasiler deyince arkadaşlar bir, ümmetçilik aklımıza gelecek değil mi? Ümmetçi politika, bütün Müslümanların eşitliği ve kardeşliği ve kaynaşması. Bu yüzden İslamiyet'in yayılışının hızlanması, adalet ve hoşgörü politikası. İki, Talas Savaşı ile Türklerle ittifak. Zaten kuruluşunda da Emevileri beraber yıkmışlardı. Yine ittifakları vardı. Sonra Beytül Hikme, unutulmaması gereken çok önemli bir şey. Emevileri kültürel yönden zirveye taşıyacak. Bağdat dünyanın en ileri kültür merkezi haline gelecek bu dönemde. Ve Beytül Hikmelerin başlattığı İslam Rönesansı, bilim, kültür, sanatta İslam medeniyetinin yeniden ihyası olacaktır bu dönem arkadaşlar. Ve Türklerin Avasım şehirlerinde e, Bizans'a karşı zaferler kazanması, Tuğrul Bey'in Bağdat seferiyle Türklerin İslam dünyasının lideri olması, sonra Tevaifi Mülüklerin doğuşu ve Moğolların Bağdat'ı yakmasıyla Abbasilerin çöküşü. İşte Abbasi dediğimiz devlet bu arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz arkadaşlar.